Kazım da ateş edenin kız olduğunu fark etmemiş, sıkmış. Kim size oraya gidin dedi? İhbar gelmiş usta. Öner İskender burada oturuyor diye. Kim ihbar etmiş? Ben ne bileyim usta. Kimin söylediğini bilmediğin yere ne bok var gidiyorsun Memati? Hele yarrağıma bak usta, neticede yer doğru çıktı. Memati, İskender değil kızı öldü. Usta öldüyse öldü, sikimde mi? Defa mı biri ölüyor? Sen ne diyorsun Memati? Standart Kazım'ın malı usta, ne yapalım? Ben İskender'e söz verdim. Kızım ben ölmeden ölmeyecek diye. Sen gidip kızı öldürdün. İskender'e söz vermek ne demek usta? En büyük düşmanımıza. İskender geldi dedi ki, kızım sana emanet. Sen gelip beni, Memati'yi, Erhan'ı, Abdüley'i, kimi istiyorsan onu sik dedi. Usta inanma o şerefsize. Şerefsiz merefsiz. Adama bir söz verdin. Sözünü yiyen şerefsiz değil de nedir? Usta senin bir sözünün olduğunu bilseydik oraya gitmezdik. Sana o kerhaneye gitme dedim. Kazım'la birlikte yıkmadığınız kerhane kalmadı. Usta sen de M416'ya Kar 98'e para vereceğine bizi kıskanmayıp gitseydin karılara. Ben de sikiş ben de. Neticede Kazım'ın elinden geçmeyen karı kalmadı usta. Adam işini biliyor, profesyonel. Aynı Johnny Sins'e benziyor usta. Ama olan oldu bir kere.